Birer birer katıl bana. Güle güle. <laughs> Benim adım bir X. Evet. Buna ne isim vereceğim bilmiyorum. Seni tekrar göreceğim. Merhaba. Eh, seni görebiliyorum. Dolaşıklığımı hissettiğini görüyorum. Bu kitle enfeksiyonu. Hepsini öldürün. Öldür, öldür, öldür onları. Vay vay. Tamam dostum. Aa, aa. Grrr. <coughs> Kumarbazların yüzde doksan dokuzu ölmeden hemen önce oyunu bırakırlar. Bir dahaki sefere üç hayatla gel. Bu iş tanıtımıza dair değildi. Boşa gitmiş. O sert şapka seni benden kurtaramayacak. Yakında tekrar görüşeceğiz. Sadece bir kişi kaldı. Nasıl? Ma, berbat oynuyorsun. Ben senden kat kat daha iyiyim.